Ey aşıklar kervanı, canda canan kalmalı. Ey aşıklar kervanı, canda canan kalmalı. Gönlümüzde yatanı arayıp da bulmalı. Gönlümüzde yatanı arayıp da bulmalı. İllallah, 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 illallah. Bulduğunu sananı çekip hemen sormalı. Bulduğunu sananı çekip hemen sormalı. Peteği yapmış hani dolu mu ki kovanı? Peteği yapmış hani dolu mu ki kovanı? İllallah, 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 illallah. Peteksiz mürşid olmaz, rahı peteksiz bulmaz. Peteksiz mürşid olmaz, rahı peteksiz bulmaz. Hak aşkıyla yananlar harında balı kalmaz. Hak aşkıyla yananlar harında balı kalmaz. İllallah, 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 illallah. Talip taştı kovanı, kaplar cümle cihanı. Talip taştı kovanı, kaplar cümle cihanı. Buldu Ümmi Sinan'ı, canındadır cananı. Buldu Ümmi Sinan'ı, canındadır cananı.
Canan.
Canan candaymış.
Ben taşla ararken ol can içinde canan.
Canıymış. Değil mi? Ne ilginç.
Kaplar cümle cihanı, canındadır canan.
<laughs> Buyurun. <laughs> Şimdi <clears throat> Pitagoras'ın e, ve Pitagorasçıların tabii onu izleyenlerin e, inandıkları şey şu. Onlara göre beden, insan bedeni ki Grekçesi soma, e, ruhun mahpesi, tutuk evi. Yani insan bedeni, insan ruhunun tutuk evi. Şimdi böyle bir şey. İnan, inan, inançları böyle. O halde tutuk evindeyse özgür değil. Ve bedenden ruhu kurtarmak, onu özgürleştirmek. Şimdi halbuki beden doğa. E, insanın kendi doğası. E, doğasından kurmak, bedenimi öldüreceğiz yani. Bedeni ortadan kaldıracağız değil mi? İntihar mı edeceksin? O zaman bazı filozoflar böyle intiharlar falan yapıyorlar. E, Pitagoras'ın kastı bu değil. Bedenin içgüdülerinin ruh üzerindeki egemenliği. Biz buna tasavvufta nefsi emmare diyoruz. Nefsi emmarenin e, e, baskısından kurtulmak, özgürleşmek. Bedenden kurtulmak değil. Beden içindeki içgüdülerin egemenliğinden kurtulmak. O zaman beden tutuk evi olurken mabede dönüşüyor. Beden mabet haline geliyor. Şimdi çok ilginç değil mi bu?
Evet.
Yoksa e, yanlış anlaşılan şeylerde işte Pitagorasçılar bedeni hor görüyorlardı. Hatta o gelenek Hristiyanlığa da geldi. Hristiyanlar da bedeni hor görüyorlar, ruhu kutsuyorlar. Dolayısıyla dünyevi şeylerin dervişler gibi veya keşişler gibi dünyayı terk ediyorlar. Çekiliyorlar bir inzivaya, bir manastırcılık işte. Asketizm, oraya gidiyorlar. İşte yemeği azaltıyor, içmeyi azaltıyor filan. Böyle ruhunu kurtaracak. Pitagoras bunu söylemiyor. Dönüşmeyi, hep bu dönüşmeyi unuttuğumuz zaman kaçma, çekilme anlamları başlıyor. Burası hapishane. Buradan çıkıp dışarıda bir yere gitmeyeceğiz. Bu hapishaneyi dönüştürüp mabet yapacağız diyor. İlginç oluyor değil mi? Çok güzel. Şimdi e, bu tutuk evi ölümden sonra diyor. E, bir de böyle bir şey var. Bu da bu da yanlış anlaşılıyor. Reenkarnasyon olarak anlaşılıyor. E, beden ölecek. Bedenden sonra başka bir bedene geçecek. Hayır, böyle inanılıyor. Hint, Hint öğretisi var. Zaten şeyde e, e, Pitagoras'ın da Hint öğretisini şeye taşıdığı da söylenir. E, Batı'ya taşıdığını da söylüyorlar. E, böyle de yorumlanabilir. Biz buna karışmıyoruz. Yani öyle değildir demiyoruz. Ama bizim anladığımız Pitagoras'tan Aynı beden, aynı bedende bedenin bu içgüdüler tutuk evinden ruhsal özgürlük evine dönüştürülmesi bir bedenden öbür bedene, dünya bedeninden ahiret bedenine göç etmek dediği aynı beden içindeki ruhsallığa geçiş. Başka bir bedene değil. Bu bedeni bırakıp başka bir bedene geçmek anlamında değil. Şimdi bu da e, e, unutulmuş şeylerden bir tanesi, yorumlardan. Bunu da söylemekte yarar gördüm.
Ki dönüşmek, yemeği içmeyi bırakmaktan daha zor bir şey.
Evet tabii. <laughs> Bu bir çok kolay.
Yani.
Evet, çok kolay. E, ve dolayısıyla bir, e, bu dönüşme esnasında e, e, neyle dönüşüyorduk? Areteyle. Arete neydi? E, erdemleri içselleştirmekti. Erdemleri içselleştirdiğiniz zaman içgüdüler terk edilmiyor. İçgüdüler bırakmıyorsun. İçgüdüleri e, şeye yönlendiriyorsun. Şöyle düşünelim. Platon bunu daha sonra anlatacak. Diyor ki e, şeyin ruh, insan ruhunu çeken iki tane at var. Bir tanesi diyor asil bir at. İyilik yapar. Bir at arabasını düşünelim. İki tane atı olsun. İyilik ve asil at. O şeyine gider. Disiplinli olarak hedefine doğru gider. Öteki de diyor e, asil olmayan bir at yan tarafa. O yana çeker, yola gitmez, sarsar, öbür atı engeller. Ve bu e, arabacı da bu iki atı dizgin olarak şey edecek. İkisini birlikte dengeleyecek ki şey, bir anlamda kaos kozmos gibi de düşünebiliriz. E, ikisi iç içe ama bunu iradeyle yönlendirmek. Şimdi Pythagoras'ta e, insanın doğal içgüdülerini e, sublime etmek, kültür üretmeye, şiir üretmeye, müzik üretmeye aynı güdüleri, aynı güçleri oraya e, dönüştürmek, e, nefsi sürükleyip alıp egonun e, hırpalanmasından ondan erdemler üreten bir e, dönüşmeden söz ediyoruz. Pedagoge bu anlamıyla e, arete, e, erdem olarak e, ahiret evi. Yani ama insanın gayesi onun ahiretidir. Ahiret evi bedenin öldükten sonra bu dünyadan sonra başka bir dünya anlamında değil. Bu bedenin gayesine uygun bir biçime getirilip ona göç etmek. Erdem evine göç, göç etmek. Ruhun asıl çabası, asıl çabası bakın Pitagoras'ta şimdi ruhun asıl çabası ne olmalı? Asıl çabası özgür yaşamaktır. Ö- özgür yaşamak. Şimdi şu, e, esas bu. İnsanın gayesi özgürlüktür diyor. Tüm o zaman varoluşu, özgürlüğünü ketleyen varoluşu, özgürlüğünü destekleyen bir varoluşa dönüştürmek. İçgüdüler özgürlüğünü engelliyor. O özgürlüğü destekleyecek güçler haline getirilmelidir. Ruh, ruhsal arzularımız, e, Aynı içgüdülere benzer olarak onu arzuluyorum, bunu arzuluyorum, mülkiyet arzuluyorum, şöhret arzuluyorum, para arzuluyorum filan. Bu benim özgürlüğümü engelleyen şeyler, güçler, ruhsal güçler. Bu özgürlüğümü destekleyen güçlere dönüştürülmeli. İşte bu dönüşme meselesi varoluşsal bir şey, zihinsel değil, öğrenilerek yapılamaz. Ancak e, tekrarlarla, onun erdemlerin tekrarları, praksis diyoruz bugün, e, içselleştirilerek gerçekleştiriliyor. Ve bu bunu yapabilmek için e, yani önce insan ruhuna ulaşması lazım. Kendi ruhuna ulaşıp ancak bunu deneyimleyebilir. Özgür yaşama dönüşmeyi ruhsallıkta. Bunun için de bilim ve sanat yapmalıdır diyor. Bakın çok ilginç. Bekledi, beklenen bir şey
Verdi.
Hiç bekleyin, beklenmiyordu bu.
değildi.
Yani
Yani insan ruhunu dönüştürücü olan ne? E, bilim ve sanat diyor.
bitti.
Şimdi akıl bilim yapmıyorsa o zaman e, o bir yetenek. Ne yapar? Başka şeylerle meşgul olur.
Her şey.
E, bilginin ve bilimin e, ruhsal dönüşümüne hizmet edecek olan şeyin icrasını yapmayan bir şey gibi düşünelim. Onu bir işçi gibi gider dolaşır. İşini yapmaz. Halbuki işi bilgi yapmaktı.
Evet.
Evet. Şey, ruh, e, dostluk pratiği içinde insanları sevgi duyarak, şefkat duyarak kendisinde sevgi ve şefkati açığa çıkartacak. E, e onu yapmıyorsa, o pratiği yapmıyorsa o zaman e, şeye gidecek. Doğada avcılık yapacak, bilmem gidip onu kıracak, onu dövecek filan bir şey yapacak. O, o gücü dağınık ve kaotik bir şeyden, ortamdan bir gayeye bağlı ki o gaye özgürlük, özgür yaşamak ve buna yönelik bütün güçlerini destekleyici, akompanya dediğim oydu. Yani onlar birbirlerini destekleyecekler, bir senfoni gibi ortaya bir sound çıkacak ve kurtuluş dediği aslında böyle başka bir yere gitmek değil yani. Evet. Bunun için bilim sanat e, koşulu başlangıçta, sonra da e, bilim ve sanatı yapabilmek için de bir dil öğrenmemiz lazım. Bu da matematos. Matematos Grekçe'de bilgelik demek. Bugün biz matematik diye sadece bir bilim dalı olarak bildiğimiz şey matematos bilgelik demek. Ne, ne ile neyin birliğine matematos diyorlar Pitagorasçılar? E, ritimle, aritmetik, aritmetik ritim demek. E, sayılar, yani sayılar ritimdir. bir, iki, üç, dört, beş bakın ritim.
Hı hı.
Aritmetik ritim. E, bir de geometri var. Geometri de ölçüm. E, dolayısıyla ritim ve ölçüm. Bir nevi şöyle düşünelim. E, şeyler, notaların kesikli olması ritim. E, kemandaki gibi sürekli olması da onları birbirine bağlaması açısından geometrik. Yani te, şeyleri, farklı sesleri birbirine ilişkilendirme. E siz buna herhalde harmoni falan mı diyorsunuz? Aynı e, müzikte de böyle. Harmonik, harmoni.
Yani evet. Harmoni, evet.
Yani aa işte onu demek istiyorum.
Farklı seslerin birbirine bağla, bağlama gücü. Evet.
Farklı sesleri birbirine bağlama geometri.
E, şeyi de e, farklı seslerinde kendilerini de yok etmeden orada var olmaları da e, şey olmaları, yani puantiye olmaları da e, aritmetik. Dolayısıyla ritim, e, kesiklilik, e, geometrik olan süreklilik, ikisi birlikte, kesiklilik ve süreklilik birlikte matematos. Matematos bu ikisinin birliğini diyorlar. Bilgelik bu. Şimdi bu logosu oluşturuyor. Bunu sadece müzik için söyledim. Hayır. Mantık da bu. Mantık yani logos bir şeyi kavramak, hakikatini kavramak demek, çelişkileri birliğe getirmek. Çatışkıları birliğe getirmek. Evet. Dolayısıyla e, logos denen, kavram denen şey bir bilinç olarak aydınlanma demek. Tüm varoluşta, tüm e, insan varoluşunda da, ilişkilerde de çelişkileri birliğe getirmek. Çelişkileri birliğe getirmek. Hep logos, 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 aydınlanma, ışıklanma dediği bu. Ee, başka bir deyişle e, e, uyum, harmonya bir takım sayısal oranlarla ilişkili olduğunun, olduğunun ayırdına varmışlar. Pitagorasçılar bundan kalkarak da her şeyin aslının sayı olduğunu, bu anlamda ritim olduğunu kastederek, böyle bir, iki, üç falan olmadığını, ritim olduğunu söylemeye başlamışlar ve bütün evrenin bu sayılardan yani ritimlerden oluştu. Bugün modern fizikte artık her şeyin bir titreşim olduğunu, frekans olduğunu söylüyor. O, onlar bir frekansın bir e, sözcük olduğunu düşünüyorlar. Yani nasıl ki e, bir e, kelime, yani dile getirdiğim zaman bir titreşim, bir ses titreşimi olarak çıkartıyorum bunu. Tüm varoluşun, varoluş titreşimleri doğanın kelimeleri gibi düşünün. Ve dolayısıyla o kelimelerin bütünlüğü de bir doğa romanı gibi düşünelim. Roman olmuş yani. <laughs> Değil mi? Veya müzik olarak düşünebilirsiniz. Yani birliği böyle bir kasıtla söylüyorlar. Ee, eşyanın aslının, arkesinin yani arkaik olan temelinin, dayanağının ritim olduğunu, sayı diyerek, sayı rakamlar gibi düşünüldüğünde e, ve e, Pitagorasçıları, yorumcularını birçoğunu e, şeyden, e, esastan saptıran da bu oldu. Halbuki o sayıların aslında kesikli e, şey olduğunu, e, evet, ritim olduğunu söylemiş olmasını unutuyoruz. Unutmazsak iyi olacak.